Merhabalar. Bugün kolay bir yaş pasta yapacağız. Herkesin yapabileceği bir yaş pasta bu. Marketten arkadaşlar gidip bir kakaolu bisküvi alıyoruz. Bir pakette çikolatalı puding alıyoruz. Evet, sütümüzün içine pudingimizi boşaltıp 2,5 su bardağı sütün içine bir paket pudingimizi boşaltıp pudingi normal puding olarak pişiriyoruz. Evet, bu arada tabii devamlı pudingimiz pişene kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Çünkü çok çabuk bir şekilde dibini tutuyor arkadaşlar. Evet, kaynamaya başladıktan sonra da altını iyice kısıyoruz. 2-3 dakika daha kaynatıyoruz. Evet, altını kapattık. Şimdi bisküvilerimizi borcama dizdik. İlk sıraya pudingimizi gezdiriyoruz arkadaşlar. Ben 4 veya 5 kat yapmayı düşünüyorum. Evde bu arada Hindistan cevizi olsaydı çok güzel görünüyordu ama Hindistan cevizimiz yok. O yüzden cevizle süsleyeceğiz. Evet, pudingimizi koyduk. İkinci sıra için bisküvilerimizi pudingimizin üzerine diziyoruz tekrardan. Çok kolay arkadaşlar. Bunu şimdi yapıp dolaba koyuyoruz. Sonra herhangi bir arkadaşımız geldiğinde veya çocuğumuzun canı bir tatlı istediğinde, eşimiz akşam işten geldiğinde çayın yanına çıkarmaya çok kolay ve çok basit, çok lezzetli bir yaş pasta oluyor. Evet, şu anda üçüncü katımız için pudingimizi yine döküyoruz arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Çok özenmeye gerek yok. Aralarına pudingi döktükten sonra bisküvi zaten onu kendisi üzerine bisküvi koyunca yayıyor yani şeyle falan uğraşmaya gerek yok. Bakın bisküviyi koyarken arkadaşlar şöyle bir yaydırıyorum. Çok güzel oluyor. Evet. Şimdi 4 kat dedim ama arkadaşlar 5. katımızı da yapacağız. Çünkü pudingim çok fazla geldi. Çünkü aralarına da aşırı aşırı dolu dolu koymadım. Bakın gördüğünüz gibi. Evet. Vallahi izleyenlerin de canı çekmiştir ama çok basit yapımı. Gidin bir paket bisküvi alın, bir paket süt. Bir tanecik de arkadaşlar puding alın. İstediğiniz vanilyalı olabilir, çikolatalı olabilir, kakaolu olabilir. İstediğinizi alın. İki tane de tek bisküvi vardı, tek iki tane, onu da üzerine koyayım dedim. Evet. Son olarak tüm pudingin tamamını boşaltıp onu kaşıkla ben iyice yerleştirdim. Ve üzerini cevizle bolca süsledik. Çok da güzel oldu. Ellerimize sağlık. Bizlere afiyet olsun. Sizler de yaparsanız inşallah sizlere de afiyet olsun. Hoşça kalın.